Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Türk İslam Tarihi ile ilgili bilgileri vermeye çalışacağız. Türklerin İslamiyet'i kabulü ve ilk Türk İslam Devletleri adıyla da anılan bu konuya hemen başlangıç yapalım. Arkadaşlar hepinizin bildiği üzere ilk olarak konu ile ilgili terimlere başlıyoruz. Türkmen kelimesinin anlamına bakalım. İlk olarak karşımıza çıkabilecek bir terim. Müslüman olan, göçebe olarak yaşayan Oğuzlara Türkmen deniliyor. Arkadaşlar, bağımsızlık alametleri diye bir bilgimiz var. Bağımsızlık alametleri de Türk İslam Devletleri'nde bağımsızlığı sembolize eden kavramlardan bahseder ki bu bayrak, para, menşur, hilat gibi kavramları karşımıza çıkarır. Bu konunun sonunda bunlarla ilgili detaylı bilgiler vereceğiz ama şu an bağımsızlık sembolleri ya da alametleri olarak karşımıza çıkan bilgilerin bu bilgiler olduğunu bilelim yeterli. Sırada hilafet makamı var. Şimdi hilafet makamı halifelik makamını bize anlatmaktadır. Halifelik de İslam'ın liderliği anlamına gelir. Dinsel liderliği anlamına gelir. Arkadaşlar kılıç hakkı diye bir kavramımız var. İleride göreceğiz. Fethedilen yerlerin fetheden kişiye mülkiyetiyle verilmesi, mülküyle verilmesi. Yani Malazgirt Savaşı'ndan sonra bunu Alparslan yapacak. Alparslan savaşı kazandıktan sonra Anadolu'daki fetihlerin yapılmasını hızlandırmak için kazandıktan sonra arkadaşlarını çağırıp, komutanlarını çağırıp Anadolu'da fetihler yapın, Bizans'ın elinden yeni yerler alın, aldığınız yerleri size vereceğiz der. Buna kılıç hakkı denir. Melik, Selçuklularda hükümdar çocuklarına verilen isimdir. Osmanlı'da bunun adı şehzade olacak. Aynı şekilde Atabey, Selçuklu'da hükümdar çocukların eğitmenidir. Osmanlı'da da bunun adı Lale olarak karşımıza çıkacaktır. Arkadaşlar geleneksel ticaret yolları kavramı bize eskiden coğrafi keşifler öncesindeki İpek ve baharat yolu kavramlarını hatırlatmalı. Ve Ahi Teşkilatı, esnaf teşkilatı demektir. Bunun Osmanlı'daki ismi de Lonca Teşkilatı olacaktır diyelim. İkta sistemi toprak sistemi demektir. Osmanlı'da bunun adı tımar sistemi olacak. Yani biz aslında buradaki terimlerde şunu görüyoruz. Osmanlı Devleti bu Türk İslam Devletleri'nin sonrasında kurulduktan sonra gerideki devletlerden örnekler almış olacak. Yani Selçukluların devamı niteliğinde sayıyoruz biz Osmanlı'yı aldığı teşkilatlanmalar çünkü Selçukluların teşkilatlanmalarıydı. Keykavus, Keykubat, Keyhüsrev, Rüknettin, İzzettin gibi kavramlar göreceksiniz arkadaşlar. Bu kavramların anlamları da şu. Bu dönemde İran kültürünün Orta Doğu'ya hakim olması ve ağır basması nedeniyle Bizim devletlerimizdeki hükümdarların bile, özellikle Anadolu Selçuklu Devleti'ndeki hükümdarların Farsça ünvanlar kullandıklarını görüyoruz. Bu geçmiş yıllarda üniversite sınav sorularında çıkmıştı. Keykavus, Keyhüsrev gibi ünvanları neden kullanıyorlar diye sormuştu. İran kültüründe hükümdar ünvanları Anadolu Selçuklu hükümdarlarında etkilemiş ve biz buradaki İran Fars kültürünün etkisinde kaldıklarını anlamamız gerekiyor ki dönemin eserleri de Farsça yazılmıştı. Mesela Mevlana o dönemdeki eseri Mesnevi'yi Farsça yazacaktır. Bu da yine İran kültürünün etkisinde kalındığını bize gösterir. Darüşşifa hastane ve aynı zamanda tıp eğitimi verilen yerdir. Şifadan aklımıza kalır zaten, yaparız. Ve aynı zamanda tıp eğitimi de verilir Darüşşifa'da. Ruhban sınıfı Hristiyanlıkta rahipler sınıfı, din adamları sınıfı anlamına gelmekte. Sultan halifenin verdiği bir ünvandı ve siyasi yetkileri burada üstlenen kişiye verildiğini gösteriyordu. Biz ileride bu sultan kavramını da daha detaylı olarak işlemiş olacağız. Arkadaşlar batınilik kavramındayız. İslam inancına aykırı düşünceleri savunan tarikat. Kurucusu Selçuklular döneminde Hasan Sabbah. Arkadaşlar batınilerin diğer adı Haşhaşiler. Buna inananlara, batınilik tarikatındaki kişilere inananlara ise dailer deniliyor. Bunlar bu dönemde İslam'a aykırı düşüncelerle insanlara haşhaş çektirerek bir takım suikastlerde bulunmuşlar ve Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılışında da Batınilik Teşkilatı önemlidir. Kurucusu da Hasan Sabbah'tır. Hassa ordusu, hükümdarı ve başkenti korumakla görevli sürekli ordunun adı Hassa ordusudur. Şunu söyleyebiliriz. İçinde has geçen her şey hükümdara aittir. Has toprak, Hassa ordusu gibi kavramların hepsi de hükümdara ait olduğunu gösterir. İmaret, yoksullara ve öğrencilere yiyecek dağıtmak için kurulan hayır kurumu yani aşevidir. Günümüzde aşevi olarak söylenen kavramın eski adı imaretmiş, buna dikkat edin arkadaşlar. Melik, Selçuklularda hanedanın erkek üyelerine yani hükümdar çocuklarına verilen isim de Melik olarak karşımıza çıkıyor. Subaşı, bulunduğu bölgenin güvenliğini sağlayan asker, yani günümüzdeki polis ya da bekçi vazifesindeki kişiler subaşı olarak karşımıza geliyor ki İslam öncesinde sü zaten ordu demekti. Sübaşı da İslam'dan önce ordu komutanı demekti. Burada da subaşı olarak karşımıza çıkmış. Vakıf hayır amaçlı açılan kurumdur biliyorsunuz. Günümüzde de varlıklarını devam ettiriyor. Cihat ve gaza. Arkadaşlar İslam inancında İslam dinini yaymak için yapılan savaşlara cihat ya da gaza ismi verilir. Bir savaşın cihat olabilmesi için buna dikkat ediyoruz. Müslümanların karşısında savaştıkları grubun başka dinlerden olması gerekiyor. Yani biz gidip de iki Müslüman devleti savaştırırsak bu savaş cihat olmaz. Örneğin Osmanlı ile Bizans'ın savaşması ya da Selçuklu ile Bizans'ın savaşması bize cihat kavramını beraberinde getirir.
Ümmetçilik kavramı ırk ayrımı gözetmeksizin Müslüman olan herkesin eşit sayılmasıdır. Yani Müslüman kardeşliği ki biz bu önceden bu kavramı gördüğümüzü hatırlıyorum ben. Gulam sistemi arkadaşlar Osmanlı'ya gelindiğinde bunun adı devşirme olacak. Belki öyle daha iyi aklınızda kalır. Gulam sistemindeki mantık şu. İslam devletinde yapılan savaşlar sırasında alınan esirlerin bir kısmı devlet tarafından alınır ve bu alınan esirlerin arasından asker ya da devlete memur yetiştirilir. Bu alınan esirler kaliteli olanları saraya alınır, eğitim görür ve bunlar Müslümanlaştırıldıktan sonra devlete memur olur. Eğer içlerinde askeri yetenekleri olan insanlar varsa bunlar da alınır ve askeri eğitimden geçtikten sonra hükümdarın emrindeki özel paralı askerlere dönüşür ki biz buna gulam ya da köle sistemi diyoruz. Dediğim gibi Osmanlı'da bunun adı devşirme sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Devşirme sisteminde ileride göreceksiniz yetişen askerler Yeniçeriler, yani kapı kulları da bu sisteme benzer bir sistemle yetişmiş. Evet, şimdi buradaki terimler tabii ki bir sürü terim söyleyebiliriz ama şu an yeterli. Karşımıza genel anlamda çıkabilecek bir yönetim şekilleri kavramı var. Yani biz genelde Atatürk döneminde de, İnkılap tarihinde de, Osmanlı döneminde de bu kavramla karşılaşacağız. Bu sorulardaki yönetim şekilleri hep karşımıza çıkacak bütün ünitelerde. Bunlara bir bakalım. Arkadaşlar monarşi, mono kelimesinden geliyor. Latince'de tek anlamına geliyor. Mutlakiyet ya da mutlak monarşi hepsi aynı anlamda kullanılabilir. Tek kişilik yönetim demektir arkadaşlar. Bu krallık, padişahlık gibi kavramlar, tek kişilik olan yönetimlerin tamamı bize monarşiyi gösterir. Arkadaşlar oligarşi, monarşinin tam tersi, bir grubun ülkeyi yönetmesi. Genelde yönetimdeki grup askeri, siyasi ve maddi olarak ülkenin önde gelen gruplarından birisiymiş. Oligarşi ve monarşi tam zıttıymış. Teokrasi, dinsel yönetim. Ülkeyi din kurallarına göre yönetirsek o zaman bu kavrama biz teokrasi diyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi teokratik monarşi nedir? Şimdi siz ülkeyi hem tek kişilik yönetimle yönetir hem de aynı zamanda din kurallarına göre yönetirseniz o zaman dikkat ederseniz teokrasi din demekti. Monarşi de tek kişilik yönetimdi. Burada karşımıza teokratik monarşi kavramı çıkacaktır. Aristokrasi soyluların yönetimi, iktidarın imtiyazlı ve genellikle soyluya bağlı bir toplum sınıfının elinde bulunduğu siyasi hükümet şekli. Yani biz şöyle söyleyebiliriz. Aristokrasi soylu yönetimi, Meşrutiyet. Arkadaşlar bunu meşruiyetle karıştırmayın. Meşruiyet yasallık demektir. Yasal olan demektir. Mesela gayrimeşru, yasa dışı, meşru, yasal. Bu meşrutiyet bir yönetim şekli. Diğer adı meşruti monarşi. Bakın monarşi kavramı burada da geçiyor. Çünkü bir kısmı hala monarşinin içerisinde devam ediyor. Arkadaşlar meşrutiyet veya parlamenter monarşi hükümdarın yetkilerinin anayasa ve halk oyuyla seçilen meclis tarafından kısıtlandığı yönetim biçimi. Meşrutiyet bir hükümdarın başkanlığı altında parlamento yönetimine dayanan yönetim biçimi. Yani diyor ki burada hem hükümdar varlığını devam ettirecek meşrutiyette hem de altında bir tane halkın seçtiği meclis olacak. Aslında günümüze benziyor. Günümüzde biz en tepedeki cumhurbaşkanlığı işte ya da bakanları, bakanlar kurulunu kendimiz seçerken eskiden padişah varlığını devam ettirmiş. Biz altındaki meclisi halk olarak seçmişiz. Demek ki kral artı meclisin var olduğu sistem meşrutiyettir. Bu sistem Osmanlı Devleti'nin son döneminde 1876 tarihinde ilan edilen meşrutiyet kavramıyla karşımıza çıkacak ve bir anayasa yani kanunu esası de o dönemde kabul edilecek ki biz bunu tabii ki o dönemde anlatacağız. Şu an ne yapıyoruz? Şu an sadece karşımıza çıkabilecek yönetim şekillerinden bahsediyoruz. Tabii ki bu meşrutiyet kavramı şu anki Türk devletlerinde yok ama Osmanlı Devleti'nde karşımıza çıkacak ve yönetim şekilleri içerisinde değerlendireceğiz. Cumhuriyette zaten hepimizin bildiği bir yönetim şekli halk yönetimi olarak karşımıza çıkıyor. Demek ki kısaca tekrar etmek gerekirse monarşi tek kişilik yönetim, oligarşi tam tersi yani çok kişilik yönetim, bir grubun yönetmesi, teokrasi dinsel yönetim, teokratik monarşi dinsel tek kişilik yönetim, aristokrasi soyluların yönetimiydi, meşrutiyet kral artı meclisin var olması demekti. Buna dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim konumuz Türklerin İslamiyet'i kabulü ve daha sonraki süreçte Türklerin kurduğu devletler. O zaman şimdi bakalım. Değerli arkadaşlar, hatırlarsanız geçen dersimizde önceki ünitelerden bir tanesinde size şurada bir devletin varlığından bahsetmiştim ki bu devletin adı Abbasilerdi. Hatırlarsanız Abbasiler sınırlarını doğuya doğru genişlettiklerinde, yukarıya doğru geldiklerinde Talas Irmağı kenarına kadar gelmişlerdi. Biliyorsunuz buradan geçen yolun adı da İpek Yolu. Dolayısıyla İpek Yolu dediğimiz bu yol o dönemin ticaret yoluydu ve Çinlilerin kontrolündeymiş bu dönem.
Bizim Araplar yani Abbasiler İpek yolunu ele geçirmek için buraya saldırdıklarında 751 yılını gösteriyor. İşte burada Talas Irmağı'nın kenarında Araplar ile yani Abbasiler ile Çinliler arasında bir savaş yapılacak. Dolayısıyla savaşın adı da kendi kendine Talas Savaşı olur. Diğer adıyla Atlık Savaşı diyeceklerdi buna. Talas Irmağı kenarında Çinliler ile Araplar, Abbasiler arasında Talas Savaşı yapılacak ve Türklerin İslam'ı kabulü bu savaştan sonra olacaktı. Neden? Çünkü Talas Savaşı sırasında Çinlilerle Araplar savaşırken Araplar yenileceklerini anlayacaklar. Şu yukarıda Türk olan boylardan Karluk, Yağma, Çiğil boylarından yardım isteyeceklerdi. Bizim Türkler de bu dönemde Araplara yardım edip Karluk, Yağma, Çiğil boyları Talas Savaşı'nı Arapların kazanmasını sağlayacaklardı. Böylece Araplarla birlikte hareket eden Türkler İslam'ı kabul etmiş olacaktı. Biz bu hikayeyi zaten anlatmıştık. Ben harita üzerinde bir kere daha göstermek istedim. 751 yılı Türklerin Araplara yardımı sayesinde Talas Savaşı ile birlikte İslamiyet'i kabul ettiğimiz yılda olarak karşımıza çıkıyor. Bu tarihten sonra Türk İslam tarihi yani şu anki konumuz başlamış oluyor. Şimdi geçmişe gidecek olursak Türkler Müslümanlar ile ilk olarak Hazreti Ömer döneminde İran'ın Sasanilerden alınmasıyla komşu olmuşlar. Yani biz bakın savaşlardan bahsetmiyoruz. İlk defa Türklerle Arapların komşu olmasından bahsediyor ki Hazreti Ömer zamanında hatırlıyorsanız Nihavent Savaşı vardı. O Nihavent Savaşı'yla Sasanilerden İran alınınca o bölgedeki Türklerle komşu olunmuş. Artık Hazarlar zamanına gelindiğinde, pardon özür diliyorum, Hazreti Osman zamanına gelindiğinde Hazar Türkleri ile bu dönemde bir savaş olur. Adı Belencer Savaşı'dır ki Türkler yener. Emeviler zamanına gelindiğinde kronolojik olarak gidiyoruz. Bakın Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Emeviler. Emeviler döneminde Mevali politikasını hatırlarsanız Arap ırkçılığı politikası nedeniyle bu dönemde Orta Asya'da Türgişler ile yapılan Haristan Savaşı'nı Emeviler kaybetmişti. Sonuç, bizimkiler Hazreti Ömer zamanında komşu oldular. Osman zamanında ilk çatışmalar başladı Hazar Türkleri ile Belencer Savaşı. Emeviler döneminde hala Türkler İslamiyet'i kabul etmiyor. Haristan Savaşı'yla Türgişler yine Arapları durduruyor. Orta Asya'nın Araplaşmasına engel oluyor. Son olarak biraz önce söylediğimiz Abbasiler döneminde Müslümanlarla Çinler arasındaki Karluk Savaşı'nda Türkler Araplara yardım ediyor. Böylece Türkler ile Araplar arasındaki dostane ilişkiler başlıyor. Talas Savaşı Türklerin İslam'ı kabul etme tarihi olarak karşımıza çıkıyor.
İslamiyet'i Türklerin benimsemelerinde ya da kolay benimsemelerindeki neden aslında eski dinlerine benzemeleri. Çünkü hatırlarsanız gök tanrı inancı da İslamiyet'e benzeyen özellikler gösteriyordu. İşte elle tutulmaz, gözle görülmez bir tengri vardır. İyilik yapanlar uçmağa, kötülük yapanlar tamuya gider. Yani iyilik yapanlar cennete, kötülük yapanlar cehenneme gider diyordu ki burada da aynısı İslamiyet'e benzediği için dinler bunların paralelinde kabul edilmiş. Şimdi burada tekrardan savaşı anlatmamıza gerek yok. Önceki üniteyi dinleyen arkadaşlar tekrardan bunu dinlemek zorunda değil ve hızlı bir şekilde devam ettiğimde Talas Savaşı'nın sonuçlarına bakalım. Buradan soru geliyor. Nasıl çıkacağını şimdi söyleyeceğim. Bu savaşın diğer adı Atlık Savaşı'ymış. Çin'de icat edilen kağıt bu savaş sürecinde Türkler aracılığı ile Araplara tanıtılmış. Çin dışındaki ilk kağıt fabrikası da Semerkant'ta, Orta Asya'da üretime başlamış. Yani dünya kültür tarihi açısından önemi nedir diyeceksiniz. Diyeceksiniz ki ya Talas Savaşı'yla dünya kültür tarihinin ne alakası var diyeceksiniz. İşte bu savaş sırasında esir alınan Çinli kağıt ustaları Orta Asya'da Semerkant'a götürülür. Burada bir fabrika kurulur ve bu fabrikada ilk defa Çin'in dışında kağıt üretilmiş olur. Bu da buradan da dünyaya yayılmış olur Türkler aracılığıyla. Arkadaşlar Karluk, Yağma, Çiğil Türkleri İslamiyet'i bu dönemde benimser ve böylece Orta Asya'da ilk kez, Orta Asya'da diyorum dikkat edin, Türkler İslamiyet'i kabul etmiş olur. Şimdi geçmişten hatırlamamız gereken bir şey var ama burada tekrar yazdım sizin için. İslam'ı kabul eden ilk Türk boyu 751 yılında şu an söylediğimiz Karluk boyu. Karıştırmayın lütfen, hep burada karışık oluyor. İslam'ı kabul eden ilk Türk devleti İdil Bulgar Devleti'dir ki bu da 922 yılında Almış Han zamanında İslamiyet'i kabul etmişlerdi. İslam'ı kabul eden Orta Asya'daki ilk Türk devleti hangisi diyeceksiniz? Bu da ileride 940 yılında kurulacak olan Karahanlılar Devleti olacak. Şimdi mantık şu. Önceki İslam tarihi dersini dinleyen arkadaş bunu daha iyi anlayabilecektir. Çünkü şu an Karluk Türklerini biraz önce söyledik. Savaşta yer almışlardı. Ama İdil Bulgarlarından bahsetmedik. Önceki ünitede yer alıyordu. Önceki ünitede Abbasilerin Karadeniz'den şöyle yapalım hatta. Abbasilerin şöyle haritamızı bulalım. Abbasilerin sınırları burası. Abbasiler buradan bu tarafa doğru ticaret yapıyorlardı. O dönemde de burada bir Türk devleti olan İdil Bulgarları vardı. İdil Bulgarları bu süreçte Araplarla ticaret yaparken Müslüman olmuşlardı ki işte bu süreçte Müslüman olan ilk Türk devleti İdil Bulgarlarıdır. Ama Orta Asya'da diye söyleyecek olursa Orta Asya'da birazdan şu Karluk Türkleri, Yağma ve Çiğil Türkleri birleşerek 940 yılında İslamiyet'i benimseyen Orta Asya'daki Karahanlılar Devleti'ni oluşturuyor. Yani Karahanlılar Devleti'nin temeli Karluk, Yağma, Çiğil Türklerine dayanıyormuş. Peki şimdi gelelim ilk Müslüman Türk devletleri hangileri? Yani ünitemizde şu an işleyeceğimiz başlıklar bunlar. Karahanlılardan bahsedeceğiz, Gaznelilerden. Önceden bahsetmiştik Mısır'da kurulan Müslüman Türk devletlerinden, Büyük Selçuklu Devleti'nden, Anadolu Selçuklu Devleti'nden ve diğer devletler varsa küçük küçük onlardan bahsedeceğiz. Şimdi biz sınav modunda gittiğimiz için burada sınava yönelik bilgiler verip bu devletlerle ilgili bilgileri hemen söyleyip nokta atışı yapıp geçmiş olacağız. Arkadaşlar şimdi gelelim Karahanlılara. Hatırlarsanız Karahanlılar biraz önce söyledim. Türkistan'da Karluk, Yağma, Çiğil Türkleri İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boylarıydı. Bunlar ileride 840 yılında birleşerek Karluk, Yağma, Çiğil Türklerinin birleşimiyle oluşan Orta Asya'daki ilk Müslüman Türk devletini Karahanlıları oluşturacaklar. Şimdi gelelim bazı sorularda bunlara İlihanlar, Afresiyaplılar ya da Hakaniye Devleti ismi de verilir. O zaman bir daha söyleyelim. Karahanlılar İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Orta Asya'da, İlihanlar, Afresiyaplılar, Hakaniye kavramları da aynı devlet için kullanılıyor. Türkistan'da kurulduklarını ve kurucularının Bilge Kadirhan olduğunu söyleyelim. Kaşgar devletin başkenti olmuştur. Tabi burada ben şunları söylemek istiyorum. Yani burada sorulara baktığımda adam size kalkıp da Bilge Kül Kadirhan tarafından kurulmuştur mu diye sormuyor. Paragrafın içerisinde yer alabilir ya da birkaç tane öncül verip onların içerisinde Bilge Kül Kadirhan'da verip buradan bir soru oluşturabilir. Direkt size kim kurdu diye sormayacaktır. Orta Asya'da İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletidir. Artık 5-6 kere söyledik. Tabi bu hemen kurulduğunda değil, daha sonra Abdülkerim Saltuk Buğrahan zamanında olacaktır. İslamiyet'in etkisinde ilk Türk eserleri de bu dönemde yazılır. Hani edebiyat dersinde de görüyorsunuz ya, Divan Lügat-ı Türk, Kutadgu Bilig, Divan-ı Hikmet, Atabetül Hakaik gibi eserler bu dönemde yazılmışlar. Yani hem İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti Karahanlılar Orta Asya için, hem de ilk Türk İslam eserleri de bu dönemde yine Karahanlılar himayesinde yazılmış. Karahanlılar İslamiyet'i benimsemelerine rağmen Türklük özelliklerini korumaya önem vermişlerdir. Ki sorular bence buradan gelecektir. Nedir efendim bunlar? Baktığım zaman Karahanlılarda Türklük özelliklerini yani milliyetçi olduklarını kanıtlayan özellikler neler? 1. Resmi dilleri Türkçedir. İşte bunlar normalde İslamiyet'i kabul etti. Arapçayı da kullanabilirlerdi ama Türkçeyi kullanmışlar.
Uygur alfabesini kullanmışlar. Yine Arap alfabesini kullanabilirlerdi. İslami kelimelerin Türkçe karşılıklarını kullanmışlar. Karahanlılar geleneksel veraset sistemi nedeniyle önce ikiye ayrılmış, daha sonra da yıkılmışlardır. Karahanlılar döneminin ilk Türk İslam eserlerini tek tek inceleyelim mi? Yani inceleyelim, hem edebiyat dersinde kullanırsınız hem tarih dersinde kullanırsınız. Bir şekilde bir gün karşınıza çıkacaktır. O yüzden kısa kısa bilgilerle geçelim. Kutat Kubilik Türkçesi neydi? Mutluluk veren bilgi demekti. Yusuf Has Hacip tarafından yazılıyor. Türk İslam Edebiyatı'nın ilk eseri. Yani bu dönemde yazılan ilk eser mutluluk veren bilgi anlamındaki Kutat Kubilik'miş. Uygur alfabesiyle yazılmış. Siyasetname özelliği taşır. Ne demek siyasetname? Devlet adamlarına öğütler veren, devlet yönetimi hakkında öğütler veren bir kitaptır. Karahanlı hükümdarı Tabgaç Buğrahan'a sunulmuş. İçinde yer alan karakterlerin karşılıklı konuşturularak insanlara ders vermesi amaçlanmıştır. Yani bu eser aslında rolleri olan birkaç tane kalıp insanın konuşmasından ibaretmiş ki burada çıktı bu önceden farklı bir sınavda. Sizin sınavınızda da henüz sorulmadı ama AYT kısmında gelebilir. Kutat Kubilik'in içerisinde gün doğdu, hükümdarı anlatır ve bu konuşmalarında kanun ve adaleti simgeler. Ay doldu, veziri simgeler. Bakın dikkat ederseniz gün, ay, odgurmuş, ödgürmüş. Vezir, ay doldu. İktidar ve mutluluğu simgeler. Odgurmuş Allah dostu, akıbeti yani dünyanın sonunu, işte ahlaki kavramları açıklar. Ödgürmüş de vezirin oğludur. Bu da akıllı simgelermiş. Evet, bu Kutat Kubilik'le ilgili verilen bilgilerdi. Şimdi gelelim Divan Lügat-ı Türk'e. Divan Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştı. Ansiklopedik bir sözlüktür. Arapça yazılmış, Türkçe bir sözlüktür. Arkadaşlar, Araplara Türkçeyi öğretmek ve Türkçenin üstün bir dil olduğunu göstermek için yazılmış. Dönemin Abbasi halifesine sunulmuştur. Eserin en arkasında ilk Türk dünyası haritası da yer almaktadır. Şu aşağıda görüyorsunuz. Bu unutmayın, dünya haritası değil, ilk Türk dünyası. Yani Orta Asya'da Türklerin yaşadığı yerleri o dönemin şartlarını adam eserin arkasına çizmiş. Yani dünya haritası değil, ilk Türk dünyası haritası diye bilelim. Çünkü dünya haritasını Piri Reis çizmişti biliyorsunuz. 7500 Türkçe kelime var. Alper Tunga'dan, Alper Tunga kimdi diyeceksiniz. Hani İskitler ya da diğer adıyla Sakalar denilen ilk Türk topluluğu vardı. Onun kurucusuydu. Burada Alper Tunga'dan bahsedilmiş. Türk boylarının damgaları bu dönemde bu eserin içerisinde yer almış ve biz 24 tane Oğuz boyunun olduğunu, Osmanlı'yı ve Selçuklu'yu oluşturan boyları da yine bu eserin içerisinde görüyoruz. Divan Lügati Türk, Kaşgarlı Mahmut'a ait ilk Türkçe ansiklopedik sözlük, hem Türk Edebiyatı hem Türk tarihini aydınlatan önemli bir eserdir.
Evet, bu eser meşhur kitabı Divan Lügat-ı Türk'ün Abbas halifesine armağan ettiğini, yazılış amacının ne olduğunu söyledik. Ayasofya Müzesi'nde de muhafaza ediliyormuş. Atabetül Hakaik. Buralar biraz sıkıcı ama çok fazla eserimiz yok. En azından birkaç tane eser sonrasında bitiyor. Atabetül Hakaik, Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmış ve Uygur alfabesiyle yazılmış öğretici bir ahlak kitabıdır. Atabetül Hakaik kelime anlamı olarak da hakikatlerin eşiği anlamına gelmektedir. Divan-ı Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmış ilk Türk mutasavvıfıdır. Yani dini anlamda alim bir kişi diyebiliriz. Ahmet Yesevi, İslamiyet'in esasları Türkçe olarak bu kitapta anlatılmış. Divan-ı Hikmet, Hikmetler kitabı anlamına geliyor. Saltuk Buğrahan Destanı, Karahanlı hükümdarı Saltuk Buğrahan'ın hayatını anlatır. Bunlar neymiş? Bu dönemde yazılan eserlermiş. Peki Karahanlılarla ilgili bilmemiz gerekenler neler? Bunları toparlayalım. Daha sonra da buradan devam edeceğiz. Arkadaşlar Karahanlılar Türk İslam medeniyetinin başlatmış olan devlet diyebiliriz. Yani ilk defa Türk İslam medeniyeti Karahanlılarla başladı. Türk devletlerinin ilk defa posta teşkilatını kurdular. Şifahane, bimarhane adı verilen hastaneler kurmuşlardır ki burada su ve müzik sesiyle tedaviler yapmışlardır. Ayrıca tıp eğitimi de buralarda verilmiş. İlk kez burslu eğitim başlatmışlar. Uygur alfabesini kullanmışlar. Resmi dilleri Türkçe. İlk kervansaray sistemini kurmuşlar ki buna o dönemde ribat denmişler. Başlangıçta ribatlar askeri korunma amaçlı, yol güzergahlarını koruma amaçlı yapılmış. Daha sonradan ticaret için durak merkezleri haline, yani günümüzdeki dinlenme tesisi haline dönüşmüştür. Ama ribat ve kervansarayın aynı olduğunu bilseniz yeterli. İlk Türk İslam eserleri bu dönemde yazılmış, biraz önce gördük. Ve gulam sistemini, köle esirlerden ordu oluşturma sistemini ilk defa uygulayan devlet de Karahanlılar olarak karşımıza çıkıyor. Evet, şimdi gelelim Karahanlıları söylediğimize göre Karahanlıların kurulduğu yer Orta Asya'ydı. Şimdi gelelim farklı bir devlete. Bugünkü Afganistan topraklarında Gazne'de kurulmuş olan devletin adı Gazneliler ki diğer adı Yeminiler. Bakın dikkat ederseniz bazı kavramlar böyle unutulan ya da hiç duyulmamış şeyler. Bunlara dikkat ediyoruz. Yeminiler eşittir Gaznelilermiş. Efendim Afganistan topraklarında Gazne'de kurulmuşlar. Kurucusu Alptekin'miş. Şimdi haritada bir anlatmak istiyorum ben size bu olayı. Daha sonra buradan toparlayarak gidelim.